الفرق بين في وفا. في harf cer, fa o da mı harf cer? Hayır. Fa harful atf. Aynı ve gibi. Fi harf cer isminin başına gelir. Hiçbir zaman fiilin başına gelmez ve ismi mecrur yapar. Yani tekilse kesre veriyor. Musenna ise ye nun, cem'i muzekker salim ye nun, cem'il muennes salim kesre veriyor. Düzensiz çoğullarda da kesre alıyor. Yani cem'u teksir. O zaman fi harful cer isminin başına gelir, i'rabını değiştirir, yani cer hali getirir ve bir mekan anlatır. Yani fil beyti gibi evde ya da fi sa'a, fi sene. Yani o zaman zemeniye ve mekaniye, yani mekan anlatıyor ve zaman da anlatıyor. Bu hadis-i şerif de hepimiz biliyoruz bu hadis-i şerif. Ve burada fi görevi tufid et-ta'lil. Et-ta'lil fi lugal arabiye, yani sebebini açıklamak. Neden bu kadını cehenneme gitti ya da ateşe gitti? Sebebini söylüyor. O zaman özetleyelim. Fi harfi cer, isminin başına gelir, harekesini değiştirir, kesre yapar, yani cer halinde getirir ve aynı zamanda bir manası ya zaman içinde ya bir yerinin içinde, bir durumunun içinde ve ya da bir sebep açıklıyor. Fakat fe, ayn ve sümme gibi harf atf ve rabt diyoruz. İki cümle, iki kelime birbirine bağlar ve aynı i'rab hükmünü de veriyor. Ve aynı zamanda tertip ifade ediyor. Yani nasıl tertip? Sellemtu ala Muhammedin fesalihin. Muhammed'e selam verdim. Arkasındaki hemen Salih'e selam verdim. Tertip budur. Yani Muhammed birincisi, ikincisi Salih. Bunu nereden anladım? F gelince Salih'in Muhammed'e atfetti. Yani Muhammed matufun aleyh, Salih matuf. İsmi matuf ne demek? Yani Muhammed'inle beraber aynı durumda düşürüyor. Sellemtu ala Muhammed, Muhammed'e selam verdim. Arkasında hemen Salih'e selam verdim. Ama tertip ifade ediyor ki F Salih ikincisinin olduğunu, Muhammed'in fe Salih ve aynı zamanda hız, daha hızlı. Yani harful atf fe ve sümme iki videoda anlattım.
Bu videonun altında da bırakacağım linkini, geri bakarsınız. Tam güzel bir şekilde anlarsınız. Ama burada F en önemli olan harf cer değil. Hiçbir zaman harf cer gelmez.
Hocam o zaman salihin neden oldu ki? Neden kesre geldi? Madem o harf cer değil. Şimdi cümleye baktığımız zaman sellemtu, selam verdim. Tu ben fail. Ala Muhammedin. Ala harfi cer, Muhammedin ismi mecrur. Ve aynı zamanda Salih Muhammed'e atfedildi. O zaman Muhammed'in harekesini alıyor.
Kim alıyor? F alıyor, Salih'e veriyor. Ve i'rab harekesi ikisinde aynı oluyor. İkisi onun için tenvinle kesr aldı. Tenvin ne demek? Yani iki hareke demek. İki kesre, esre dediğiniz iki esre tenvin diyoruz. İki üstün yani iki fetha tenvin deriz. İki ötre yani iki damma tenvin deriz.
Ve kesre, fetha, damma bunlar Arapça ile söylenir. Türkçesi esre, üstün, ötre. Ve bunlar ARAPÇA DİLİNDE ses veriyor. Yani Muhammedin, Salihin iki hareke geldiği zaman bu ses veriyor. Tin, ten, tün.
Fakat ikisinin i'rabı aynı olmadığını unutmayalım. Muhammed ismi mecrur bil kesre, Salihin ismi ma'tuf bil kesre i'rab edilir.
Ama eğer matufun aleyh damma aldıysa, yani rafi hali, burada müdir fail olduğu için arkasındaki ismül matuf harekesini aynı şekilde alıyor.
Haracel mudiru fel muallimu. İlk önce müdür çıktı, arkasında hemen öğretmen de çıktı ifade etti. O zaman burada harf-i cer olmadığını çok belli oldu. Çünkü el mudiru fail olduğu için fel muallimu rafa oldu, atf edildi. O zaman fi ile f arasındaki fark
bu şekilde anlatabildim. Fakat eğer herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir noktada takıldıysanız sorularınızı bekliyorum.